Herkese merhabalar. Bugün sizlerle F M'nin gerçekçiliğini arttıran bir yamadan bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi arkamda her yıl Mart-Nisan ayı gibi bu oyuncular oyuna geliyor ve gerçek oyuncular emekli oluyor. Bence ve bence birçok F M oyuncusu için bu gerçekçiliği öldürdü, öldürdüğünü düşünüyorum. Bu yüzden çoğu insan oyunu sıkılıp bırakıyor veya yeni kariyerlere başlıyor gibi geliyor. Bu tarz bir yüzdense benim oyunumdaki gibi bu tarz bir yüzü görmek herkes ister herhalde ki oyunun gerçekçiliğini arttırsın. Nasıl yapıyoruz bunu derseniz bunun için iki tane nesne ihtiyacımız var. Şöyle ekranımdan hızlıca göstereyim. Linkini zaten paylaşacağım. Biri kullanacağımız uygulama olan NewGen Manager burada gözüküyor. Diğeri ise Mediafire'dan yükledim ben. Siz istiyorsanız torrent yükleyebilirsiniz. yüz paketi. Nasıl yapacağız derseniz gelin hep beraber bakalım. Bu NewGen Manager'ı indirdiğinizde üç tane klasör gelecek. Windows'u seçtiğinizde uygulamanın kurulum dosyası var. Sadece basıp Next Next Install yapıyoruz. Ondan sonra ise bu Filters ve Views dediğimiz iki klasörü kopyalıyoruz. C T R L C ile veya mouse'la istiyorsanız sağ tıklayıp kopyalarsınız. Size kalmış. Nereye yapıştırıyoruz? Belgelere gelip Sports Interactive diyorum. Football Manager iki bin yirmi üçün içine Kontrol V ile veya mouse'la yine yapıştır seçeneğiyle yapıştırıyorum. Nerede işimize yarayacak derseniz gelin oyuna girip gösterelim. Şöyle yapmamız daha uygun. Çünkü kendi takımınızda kalırsanız sadece sizin gözlemlediğiniz yerlerdeki oyuncular gözüküyor. Bunun en iyi yolu yeni menajer eklemek oyuna. Yeni menajer ekledikten sonra takip listesi diyorum. Geldiğim zaman buraya oyuncu arama kısmından şöyle genel bakış diyeyim. on dokuz bin oyuncu gözüküyor. Bu oyunun oluşturduğu oyuncular. Şöyle bir temizle diyelim. Normalde doksan dokuz bin oyuncu var. Kevin De Bruyne, Lewandowski vesaire. Ayarlar gibi sekmeden filtre yönetimi diyorum. Ben önceden yaptığım için içeri aktar deyip zaten burada filtremi görüyorum ve ekliyorum. Ondan sonra şunu unutmayın. Ekledikten sonra seçmeyi unutmayın. Bakın zaten arkada da değiştirdi. Tamam diyorum. Genel bakış değil de özele gelip içeri görünüm aktar diyorum. Script Faces Player Search diye bir şey geliyor. Bu yani oyunun eklediği o daha demin ilk başta gösterdiğim yüz paketi olan oyuncular. F M'nin kendi oluşturduğu oyuncular. Herhangi bir tanesini seçiyorum. En üsttekini seçip C T R L A'ya basıp hepsini seçiyorum. Bu biraz uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi on dokuz bin oyuncu var. C T R L P diyorum ve metin dosyası diyorum. Sonra bu metin dosyasını F M klasöründe kendi kaydediyor. İsmini nasıl istiyorsanız kaydedin. Ben iki bin yirmi üç Y P diyeyim, yüz paketi diye kaydedeyim. Demiştim ya iki tane uygulamaya ihtiyacımız var diye. İşte ikincisi devreye giriyor. O da NewGen Manager oluyor. Profilim vardı. Bu Trabzon kariyeri, daha doğrusu sıfırdan yüze kariyerim içinde.
İstiyorsanız hep beraber yeni bir profil oluşturalım. Dent F C diyeyim. Takımın adını yazayım. Oluştur diyorum. Dent F C'yi seçiyorum. Image Directory dediği indirdiğimiz yüz paketini nereye atıyoruz derseniz Sports Interactive'e girip grafiğin içine Faces kısmı var. Faces'ın içine, yani yüzlerin içine atıyorum. Ki zaten burada da görüyorsunuz klasörümüzü. Bunu buldum. Tamam diyorum, seçiyorum. R T F file dediği zaten daha demin yaptığımız şey. iki bin yirmi üç yüz paketi R T F'i seçiyorum. Eğer bunu ilk kez yapıyorsanız generate diyoruz. Sonra gelenler için yapacaksanız preserve diyorum. Hani üstüne yazıyor. Olmayanları, yani sonradan oluşturanları yeniden oluşturuyor. Ee, allow duplicates diyorum. Bunun sebebi yani oyuncuların hani beş tane oyuncu da aynı yüz olabilir ama size çok denk gelmiyor. Herkese yüz sağlaması için. E, replace faces diyorum. Bu da biraz sürebiliyor. Oyuncu sayısına göre değişebiliyor. Tabii ki süreç bittikten sonra bir bekleyelim. Uygulama yanıt vermiyor olabilir. Bazen öyle oluyor. Ona aldanmayın, panik yapmayın. Şimdi oyuncuya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi oyuncumun yüzü ne oldu? Değişmiş oldu. Ha, böyle kalanlar oldu mu? Oldu. Onun için ne yapacağız derseniz tercihlere giriyorum ve temayı yeniden yükle yapıyorum. Bütün oyuncuların yüzleri daha demin gösterdiğimiz yüz gibi olacak. Bir daha bir bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi birini istediğinize tıklayın. Hepsinin değiştiğini göreceksiniz. Ve umarım eğlenirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.